Modern anlamda ise propolis ilk kez Dünya Savaşı'nda doktorların yaraları tedavi etmelerinde kullanılmış olup Forever arı ürünlerinin müşterileri ona çok güvenirler. İşçi arıların esrarengiz karışımları Royal Jelly, kraliçe arıyı larva aşamasından olgun kraliçe yaşamının sonuna dek beslemekte kullanılır. Jeli, polenin sindirimi esnasında ortaya çıkar ve protein muhteviyatı çok yüksektir. Bal, polen, propolis ve Royal Jelly'nin toplanan ilk ürünleri, başlangıç işlemleri ve Forever'ın Phoenix'teki fabrikasına nakledilecek şekilde hazırlanmak üzere Aguila'daki merkeze getirilirler. Tüm işlemlerde en önemli unsurlar saflık ve kalitedir. Arıların sağladıkları maddelerin bütünlüğünün bozulmamasına özen gösterilir. Aguila, Arizona'daki Robson tesislerine getirilen polen dikkatle incelenir ve tartılır. Alınan örnek nem muhteviyatı için test edilir. Sıfırın altında on derece sıcaklıkta dondurularak sterilize edilir. Bu özellikle polene bulaşmış olabilecek sporları ve bakteriyel yabancı maddeleri öldürür. Sonra polen iyice kurutulur. Kurutma işleminin ardından yabancı maddelerden arındırmak amacıyla özel bir temizlik işlemi uygulanır. Bu özel temizlik işlemi Robson faaliyetlerine özgüdür. Sürekli işlenen polen en yakın şehirden oldukça uzakta olan Aguila'da saklanır ve doğrudan Phoenix'teki fabrikaya gönderilir. Phoenix öncesinde iki imalat işlemden biri olan polenin ince bir toz haline getirilme işlemi gerçekleştirilir. Daha sonra toz tartılır ve ayrıca uygun miktarda bal da tartılır. Az miktarda bal daha sonra üretilecek tabletlerde bağ işlevi görmesi için polene karıştırılır. Ardından karışım tablet haline getirilir, örneklenir ve sonrasında da bir kurutma odasına konur. Ardından ikinci imalat işlemleri yine ince bir toz ve bal karışımı yapımıyla başlar. Renk ve muhteviyatın hep aynı olmasının sağlanmasına katkıda bulunmak amacıyla dev bir mikserde karıştırma işlemi gerçekleştirilir.
Polen artık hızlı tablet yapma makineleri için hazırdır. Tabletler soğuk pres makinelerinden çıkarlar. Tüm işlem boyunca poleni bozacak hiçbir ısı kullanılmaz. Üründen sürekli örnekler alınır ve her tabletin doğru ağırlık ve sertliğe sahip olması için testler yapılır. Artık Arizona'nın yüksek çölündeki güzel bitkiler ve çiçeklerle başlayan ürün Phoenix tesisleri için üretilmeye hazırdır. Tekrar sürekli gözlemler ve kalite kontrolleri uygulanır. Bu işlemlerin sonunda da tabii ki paketleme ve tüm dünyaya nakliyat gerçekleştirilir. Aloe Vera of America doğal ürünlerin yapımında kullanılan arı balına karşı sorumluluğu konusunda oldukça titizdir. F L P müşterileri olarak arı ürünleriyle gurur duyabilir ve ürünlerimizi güvenle kullanabilirsiniz.